Yine kafaların çok karıştığı bir kısma geliyoruz şimdi hep birlikte. Proje sonuçlarına doğru bağlantı kısmı. Değerli arkadaşlarım, burada sizden şu isteniyor aslında. TwinSpace sayfanızda yükleyemediğiniz işte blog siteleri, videolar gibi buna benzer çalışmalarınızın bağlantısını burada verin diyorlar. Peki nasıl veriyoruz? Burada projenizde yapmış olduğunuz tüm ortak çalışmaların linkini verebilirsiniz. Bunlar Facebook grubu oluşturma, işte Instagram sayfası açma, ne bileyim blog sitesi oluşturma olabilir. Ya da TwinSpace'te yapmış olduğunuz işte sanal sergiler, ortak ürün kitapları gibi ve buna benzer. Ben sadece örnek veriyorum. Sizler daha farklı çalışmalar yapmış olabilirsiniz. Buraya bunların linkini vereceksiniz. Bu linkleri verirken size tavsiye edilen şudur. Mesela örnek verdim ben burada zaten. Projemizin blog sitesi diye bir açıklama yaptım. Ardından link verdim. Bunu mutlaka yapın ki UDS ekibi neyin ne olduğunu daha rahat erişsin. Böylece projenizi daha rahat incelesin. Ne yapıyoruz yine? Sadece ortak ürünler değil. Bakın yine buraya yazdım ben zaten. Projenizde kendinize ait olan tüm çalışmalar. Biliyorsunuz görev dağılımları yapılıyor. Size bir görev veriliyor. O görevi yerine getirdiyseniz ve görevin ne olduğunu buraya yazabilirsiniz. Yapmış olduğunuz çalışmaların bağlantısını verebilirsiniz. Bunlar TwinSpace'te olur, TwinSpace dışında olur. Buraya tüm ortak çalışmaları, kendinizin yaptığı çalışmaların linkini mutlaka verin. Yine de ne demiştim? Projenin açıklamasını yapın, ardından link verin. Şimdi en çok sorulan sorulardan kastım şuydu. Buraya linkler sığmayabilir. Çünkü neden? Karakter sayısı biraz sınırlı. Bu durumda ne yapacağız? Word dosyası hazırlayacağız. Eğer Word dosyasını hazırlamak istemiyorum diyorsanız da yine ufak bir tavsiyede bulunalım. Birçok öğretmenimin kullandığı taktik budur. Bitly gibi ve birçok şirket var bununla ilgili. Linkleri kısaltmaya yarıyor. Çok uzun linkleriniz çok küçük karakterlere sığabiliyor. Tavsiyem Bitly var. Hemen şöyle göstereyim. Hemen Google'dan Bitly'ye giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra şuraya kısaltmak istediğiniz linki yapıştırın. Örnek olarak ben bir link yapıştırdım. Buna shorten dersem sağ kısmından bakın ne oldu? Küçücük bir link oldu. Bunu alırım. Hemen gelirim buraya yapıştırırım. Bakın kısacık bir linkim oluştu. Böylece daha fazla link sığdırabilirim. Bunu kullanabilirsiniz. Bu olmazsa yine Word dosyasında bir tablo oluşturun. İşte kendi çalışmalarım, takım çalışmalarım, ortak ürünlerim, sonra bunlara açıklamalar, yanlarına link, güzel bir tablo oluşturup buraya yükleyebilirsiniz. Peki nasıl yükleyeceğiz? Bunu da hemen göstereyim. Şimdi şurada önemli bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Buraya belgelerinizi yüklerken mesela örnek veriyorum 3 tane belge oluşturdunuz ayrı ayrı.
Bu üç belgeyi sırayla yüklemiyorsunuz. Üçünü de fareyle tutup aynı anda yüklüyorsunuz. Yoksa hata verir. Birçok öğretmenim yazdı. Hocam ben şöyle yaptım, böyle yaptım. Hata verdi. İşte diğer dosyam silindi, ne yapacağım gibi. Cevap şudur. Tüm dosyalarınızı aynı anda yüklüyorsunuz ve buraya gönderiyorsunuz. O zaman sorun kalmaz. Yine bir altını çizdiğim bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer buraya belge yüklediyseniz ve bağlantı kısmında özellikle bunu yaptıysanız not düşmeyi unutmayın. Nasıl not düşeceksiniz? Kendime ait linkler ve çalışmalarımıza ait ortak çalışmaların, ürünlerin linkleri Word dosyasında diğer belgeler kısmına yüklenmiştir diye bir not düşün. UDS bu notu görecek, ne yapacak? Belgelerinizi ona göre inceleyecek. Bu da size uyarım olsun. İlk aşama kısa tanım kısmı, proje sonuçlarına doğru bağlantı kısmını aktardım. Ne yapacağız? Eğitim serimize devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.